Son durum dokuz bin sekiz yüz ile on bin yüz arasındaki bir sıkışma bandıydı. Bu bandın aşağı geçilmesiyle satışlar arttı. Özellikle dokuz bin sekiz yüz seviyesinin aşağı geçilmesiyle aşağıda dokuz bin üç yüzden sekiz bin dokuz yüze kadar oluşan bir destek ve hedef bölgesi belirdi. Gayet tabii bu şartlara göre değişecektir. Şu an itibariyle teknik olarak bizim okuduğumuz dokuz bin sekiz yüz seviyesinin altında kaldığı sürece buraları hedef ve önemli güçlü destek seviyesi. Aynı zamanda da bu seviyelere gelirse, e, yatırımcıların alım için fırsat seviyesi diyebiliriz. Bakın bunu ilk defa söylüyoruz. Genellikle düşüşlerde alım için fırsat seviyesi kelimesini kullanmıyorduk. Dolayısıyla burada on bin yüz yukarıda yukarı geçilmeden aşağı doğru gidiyoruz şu anda. dokuz bin sekiz yüz aşağı kırıldı ve aşağıda dokuz bin üç yüz ile sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin dokuz yüz hatta seviyeleri yaklaştıkça al veya dönüşü görünce al, yeni pozisyon alma yerleri alım için ideal bölgeler olabilir.